Merhabalar. Hayırlı pazarlar. Tatilin son gününden herkese selamlarımızı gönderelim. Duygulu Hayatlar sayfama, kanalıma, YouTube'uma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sesimizin ulaştığı yerlere, videomuzun ulaştığı evlere selamlar olsun. Selamlarımızı gönderelim. Dediğim gibi tatil günü evdeyiz. Ee, kız kardeşim aradı şimdi. Çarşıdayız abla, çaya geleceğiz diye. Ne yapalım inşallah? Şöyle bir güzel kalıpta kek yapalım çayın yanına. İnşallah yetiştiririm. Biraz geç haber verdi. Hemencecik şöyle bir kakaolu kekimizi yapalım fırında. Cevizli kakaolu. Öyle niyetlendim. Bismillah diyelim, hemen başlayalım. Malzemelerim hazır. Tezgahıma geçtim. Ee, neyim var? Şöyle üç tane yumurtam var. Birer bardak şeker, sıvı yağ, sütüm var. iki bardak un kullanacağım. Burada şimdi tek ölçü. Ee, iki yemek kaşığı kadar kakao kullanacağım. Bir de maden suyum var yarım bardak kadar. Ee, bir de üç yumurtam, bir de bir vanilya, bir de hamur, hamur kabartma tozum var. Beni bekliyor. Şöyle telefonumuzu bırakalım. Bismillah diyelim. Şöyle yumurtalarımızla başlayalım inşallah. Hemencecik şöyle pratik, kolay kalıpta bir kekimizi yapmış olalım. Çayımı da bırakacağım şimdi. Kekim olana kadar çayım kaynamış, demlenmiş olur. Yumurtamı azıcık çırptım. Şekerimi de ekleyeyim. Yumurtalarımız köpük köpük olana kadar e, çırpmaya devam edelim. Yumurtalarım köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi sırasıyla sıvı yağımı, sütümü, maden suyumuzu da dökelim. Şöyle bir karıştıralım. Fırınımı da bu arada çalıştırdım. yüz yetmiş derecede bir birazcık ısınsın. iki su bardağı unumu şöyle bir tane bırakalım. Bir taneyi de getirelim.
Şöyle biraz bırakalım. Maden suyundan dolayı kekim harcım, daha doğrusu kek harcım şöyle birazcık kabardı. Vanilyamı, kabartma tozumu da bırakıp bir tane yarım paket vardı. Yarım değil de daha az minicik. Onu da kullanalım. Unumu bıraktım. Kakaomu bıraktım. iki yemek kaşığı kadar. Şöyle etrafa sıçratmadan birazcık döndürelim. Sonra hazırda kırılı cevizim yokmuş. O yüzden ceviz bırakmaktan vazgeçtim. Çünkü acelem var. Cevizli diye yola çıkmıştım ama harcım tamam. Şöyle güzel bir harcımız oldu. Şöyle bırakalım. Spatulam nerede? Harcımız hazır. Şöyle alalım. Burada da kalıbımızı e, yağladık. Sonrasında da unladık. Biraz yağını fazla kaçırmış olabilirim. Kabul ediyorum. Ama inşallah yapışmadan çıkartacağız. Şöyle. Bismillah diyelim, dökelim. Bunu geri kalanını çocuklar için kalıplara bırakacağım. Birkaç tane. Şöyle tezgaha, ses çıktı, özür diliyorum ama tezgaha vuruyoruz. İçindeki kabarcıklarını alıyoruz. Şöyle Bismillah deyip fırınımıza yerleştirdik.
Kekimiz pişti. Şöyle birazcık çekelim. Klasik bıçak testini yapalım. Temiz. Fırınımı kapatmayacağım çünkü şöyle şunu bir çıkarayım önce. Birazcık kek e, hamurum kalmıştı. Onu çocuklara kek kalıbına koydum, kapsüllere. Onu da atayım. O da ufak ufak pişsin. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle ıslak bezin üstüne alalım. Kekimiz biraz soğusun. Sonrasında inşallah ters çevirelim. Çayım da burada demlendi. Hazırda bekliyor. Kekimin ilk sıcağı çıktı. Baya baya da sıcağı çıktı. Şöyle bismillah diyelim.
Ben kek yiyeceğim.
Keki yiyeceğim de daha kek pişmemiş. Şöyle bir taneyi de şununla tutalım.
Kek piş, pişmiş mi?
Hı hı. Pişmemiş anneciğim, daha pişsin ki yiyesin kızım. Şöyle ayarını azıcık yükseltelim. Şöyle bismillah dedik ve döndürdük. Annem hele dur gülüm. Kekimde kesinlikle yanma yapışma olmadı. Kalıbımı gösterebilirim size. Güzel bir kalıp. Şöyle. Burada bir alışveriş merkezinden almıştım. Şöyle kekim hazır. Üzerine e, şu kısmını krema da dökebilirsiniz. Sos da dökebilirsiniz. Ben sade olarak tercih edeceğim bugün. Şöyle bir de bir dilim de alalım. Bıçağım nerede? Yine bununla keselim. Şöyle bismillah diyelim. Efendim anne. Ne anne?
Acı ne?
Efendim, hayır, açarsan kekimiz bozulur. Şöyle
Bu benim kekim.
kekimiz hazır. Evet, bu senin kekin anneciğim.
Senin memişin.
Yok.
O benim.
Hı hı, senin.
Ben yiyeceğim.
Tamam, şimdi bırakacağım.
Yiyeceğim anne.
Şöyle.
Yiyeceğim.
Tamam dedim.
Yiyeceğim anne.
Kekimiz hazır.
Yiyeceğim. Yiyeceğim anne.
Yiyecek olanlara afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler dileyelim. Böyle minicik bir kek videomuz, videomuz olmuş olsun.
Yiyeceğim anne.
Kalıpta e, kakaolu. Tamam, hemen veriyorum. Kalıpta kakaolu. Ceviz de bırakacaktım. Cevize kırmaya uğraşmadım artık.
Minicik yiyeceğim.
Gözüm kesmedi. Şöyle güzel kakaolu bir kekimiz olmuş oldu. İçerisine ceviz bırakabilirsiniz. Ee, vişne çok yakışıyor buna. Onu bırakabilirsiniz. Çok seviyorum vişne ile kakaonun birleşimini. O lezzet de güzel. İçine vişne de atabilirsiniz.
Yemeyeceğim doyum.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız, beğeni atarsanız videolarıma çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Güzel bir tatil günü geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.